Bir adım geri çekilmek, durup düşünmek ve işinize yeni bir bakış açısı kazandırmak bazen büyümenin en önemli adımı olabilir. Her şirket kendine özgüdür ve farklı zorluklarla karşılaşır. PARGEM olarak bu farklılıkları anlıyor, size özel planlı ve ölçülebilir bir yaklaşım sunuyoruz. Ekibinizi yönetmekte zorluk yaşıyorsanız, nakit akışınızı iyileştirmek istiyorsanız veya işinizi büyütmek için stratejik bir yol haritasına ihtiyaç duyuyorsanız, sizin için özel olarak uyarlanmış ve etkinliği kanıtlanmış yöntemlerimizle yanınızdayız. Şirketinizin büyüklüğü veya ihtiyaçları ne olursa olsun size uygun birçok destek seçeneğimiz var. Yüz yüze gerçekleştirilen stratejik analizler ya da gelişim programlarımız arasından size en uygun olanı seçebilirsiniz. Uzman danışmanlarımız şirketinizi derinlemesine analiz ederek tarafsız ve aksiyon odaklı içgörüler sunar. Bu değerlendirme hiçbir yükümlülük olmaksızın size şirketinizin mevcut durumunu anlamanıza, geliştirilmesi gereken alanları tespit etmenize ve büyüme stratejinizi netleştirmenize yardımcı olur. Şirketinize nasıl katkı sağlayabileceğimizi öğrenmek ve sunduğumuz hizmetler hakkında daha fazla bilgi almak için ücretsiz kurumsal check-up randevusu talep edin. Şirketinizi bir adım ileriye taşımak için şimdi harekete geçin. Şimdiki zamandan daha iyi bir zaman yoktur.